Denizli'de her ikisi de judo antrenörü olan çift nikah öncesi evet demeden önce siyah kuşak giyip judo gösterisi yaptı. Gelin Ümran Şahbal, damat Talha Enes Arıoğlu'nu yere serdi. Çiftin bu gösterisi törene katılanlar tarafından alkışlandı. Gösteri maçının ardından nikah törenine geçildi. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın kıydığı nikahta çift evet dedi ve hayatlarını birleştirdi.
Var mı?
Evet, heyecanlıyım biraz.
Talha Enes, sende nasıl heyecan var mı? Var başkanım, var. Ha? Yani kendinde misiniz yani? Ha? İyiyim başkanım. Sen iyisindir de Ümran. Kaç defa yedi saat olabilir, onun için diyorum. Ha? Alıştın.
Alışkın oldum.
Damadımız alışmış şimdiden. <laughs> Sayın Ümran Şahbal kendi arzu ve isteğiyle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Talha Enes Arıoğlu'yla evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Damat Talha Enes Arıoğlu, judoyu hayatlarının en güzel gününde temsil etmeye çalıştıklarını ifade etti. Eşim Ümran hocamla küçüklükten beri birlikteyiz. Zaten uzun süredir beraberliğimiz vardı. Bu süre zarfında birçok gösterilere katıldık. Burada yaptığımız gösteriye alışkınız ifadelerini kullandı. Gelin Ümran Şahbal ise ikimiz aynı sporu yaptığımız için uzun süredir böyle bir şeyi planlıyorduk. Çok güzel oldu diye konuştu.